Yüzüm gözüm şişti ama yapacak bir şey yok. Bu ay biz genel olarak nelerden konuştuk onun hakkında bir video hazırlamak isterim. Sizden gelenler videosu gibi yine sizden gelen bir takım yorumları da okuyacağım ama ondan fazlası olacak. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz bu kanalda her hafta özellikle çarşamba günleri olmasını istesem de birazcık günler değişebiliyor. Magazinel konular hakkında konuşuyoruz ve her ayın sonunda da inşallah daha önceden yaptığımız gibi bu tür videolarla birlikte sizinle de birlikte neler konuşmuşuz onun üzerinden şöyle bir tekrar gideceğiz. Ayrıca bugün birazcık Katy Perry'den de bahsedeceğiz. Çünkü geçen haftalarda bunu konuşma fırsatı bulamadık ama bu vesileyle birazcık Katy Perry'den de konuşalım. Neler yaptığına dair, neden gündem olduğuna dair. Çünkü yani birazcık konuşmak gerekiyor gibi. Ancak ilk olarak aradan çıkarmak açısından sizden gelen yorumlarla hangi videoları yaptım ona bir bakayım istiyorum. Bu ay birazcık Emma Roberts, Gracie Abrams ve Sydney Sweeney gibi isimlerden falan bahsettim. Ha bir de Alec Baldwin'in davası var <laughs> tabii. Ama tabii Instagram'da daha fazla şeyden bahsetmiştik. Yine de sadece videolardan gidelim. Emma Roberts'ın yaptığı bir takım yorumlar vardı hatırlarsanız. Böyle özellikle de nepotizmle alakalı olarak neden erkeklere bir şey söylemiyorsunuz da kadınlara bir şey söylüyorsunuz diyordu. Ama pek olay öyle değildi sanki. Yani erkekler de bu konuda epey bir eleştiriliyor. Hatta Instagram paylaşımlarından bir tanesinde de bundan konuştuk sizinle birlikte. Ondan da bahsedeceğim. Emma Roberts kendisine gelen eleştirileri pek kabul etmiyor. Yani nepotizmin o kadar önemli olmadığına falan getirmeye çalışıyor günün sonunda. Ayın sonunda Emma Roberts ile alakalı fikrim birazcık değişti açıkçası. Haklı olduğu bir takım kısımlar var. Çünkü böyle özellikle de Sydney Sweeney gibi insanların sıfırdan geldim, hiç yoktan var ettim, bir anda meşhur olduğum hikayesini satmaya çalışması ve bir tarafta Emma gibi sürekli olarak desteklenmiş ve bu desteğinin ardından bir kariyer yaratmış bir insan olması ve onun her zaman geri planda kalması bir saçmalık. İkisi de yalan söylüyor ama bir taraf kabul görüyor, kendisi kabul görmüyor. Yani onun yalanı kabul görüyorken niye benim yalanım kabul görmüyor demiş olabilir. Evet. Ortaokulda ne kadar çabalarsam çabalayayım asla ileriye geçemiyordum. Çevremdeki herkes aileme ve bana yetersiz olduğumu, daha çok çalışmam gerektiğini söylüyordu. Günün sonunda ise öğretmenler hangi veli onlara pahalı hediye getirirse, para verirse onların çocuklarına daha dikkatli davranmaya devam ettiler. Onlara hep daha fazla zaman ayrıldı. Her hatadan çıktılar, başarıya çok çabuk ulaştılar. Haksız oldukları konularda bile arkaları sağlam olduğu için asla bir şey yapamadık. En sinir olduğum şey ise böyle ileriye geçenlerin bana hala akıl vermeleri. Biz ne zaman bu gerçeği kendilerine söylersek bu zamanda öğretmen veya daha yüksek mevkide olan akrabaları arkalarını kollardı. O kadar nefret ediyorum ki bu insanların para ve tanıdıkları insanlar sayesinde hayatta her şeye çok çabuk ulaşıp sonra herkese akıl verip biz de çok çalıştık ühü ühü demesine. Lafım sadece Emma'ya değil tabii ki, yine de gerçekten çok rahatsız edici demiş. Rodney'e smile for the camera.
İnşallah ismini doğru okumuşumdur, bilemedim. <laughs> Keşke şey diyebilseydim ya, bu yaşananlar ortaokulda yaşadıkları veya işte ne bileyim lisede yaşadıkları, belki de üniversitede yaşadıkları orada bitecek ve hayatın geri kalanında bir daha karşısına çıkmayacak, o açık bir yerde kapanacak falan demeyi çok isterdim ama ne yazık ki öyle olmuyor. Yani sürekli bir kayırılan tayfa var ve bu kayırmaya çok meraklı olan tayfa yüzünden de kendi işleri görülsün diye sürekli birilerini kayırmak isteyen insanlar yüzünden yani hep ezilen bir taraf olacak. Galiba o ezilen taraf da bizler oluyoruz gibi duruyor şu an için. <laughs> Bir sonraki hafta Gracie Abrams'tan bahsettik. Bir başka Nepo Baby, Nepo Grand Baby hatta. <laughs> Gracie Abrams'ın Taylor Swift ile birazcık üne daha da yaklaşmasını falan konuşmuştuk. Taylor Swift Industry Plant sanatçılar için bir geçiş olarak kullanıyorlar ki Taylor Industry'nin ta kendisi. Ice Spice, Sabrina Carpenter, Olivia Rodrigo ve Gracie Abrams, bakalım hangileri kalıcı olacak demiş. Eylül. Yani benim anlamadığım şey birazcık da şu: Taylor Swift neden kendisinin böyle bir basamak olarak kullanılmasına izin veriyor? Hani bu şey değil, kadın sanatçılara destek olacağım ve onları ön plana çıkaracağım değil. Bana para veren kadın sanatçılara destek olacağım ya da kadın sanatçıları destekleyen insanlar varsa ben bu kadın sanatçılara destek olacağım demek. Yani resmen aradan birkaç tanesi seçiliyor ve Taylor Swift'in önüne konuyor ve Taylor Swift bunları destekliyor gibi duruyor. Her ne kadar yapmak istediği şey o olmasa da bilemiyoruz yani. Sonuçta hangi niyetle bunu yaptığını tam olarak bilemiyoruz ama yani bu bahsi geçen isimlerin hepsi ya Nepo Baby, Sabrina Carpenter da Nepo Baby mesela, ya da dedikleri gibi Industry Plant. Yani birileri tarafından oraya oturtulmuş insanlar. Önceleri yok ama her şey onlara yağıyor falan. Bir sonraki haftada Alec Baldwin'in bir acayip davasından bahsettik. Ben hala neydi o falan diye düşünüyorum yani. Çünkü savcı ve sıvadı yani, çok kötü batırdı olayı ve Alec Baldwin'e tekrar bu konu hakkında dava açılmayacak. Yani resmen görülmesi gereken bir dava vardı ve hiç oldu yani. Tam olarak da bunun üzerine bir yorum gelmiş. Olan hiç yoluna giden o iki insanı olmuş. O hırslı savcı kişiliği pek tanıdık geldi. Hakikaten buralarda da var. Sayesinde Alec kurtulmuş. Adalet mekanizmasının olabildiğince düzgün işlediğini düşündüğümüz mahkemelerde bile bunlar oluyorsa derli toplu anlatım için teşekkürler demiş. Rica ederim. En büyük sıkıntıları da oradan beklemek lazım. Parayı bastıranın kazandığı bir sistemden bahsediyoruz. Yani adalet o kadar kuvvetli ilerlemiyor onlarda da. <laughs> Bizden kötü olmasınlar. Ciddi ciddi Alec Baldwin hatalı olmasına rağmen şu an davası falan görülmeyecek yani. Bu kimin hatası? Olayı hırs haline getirip işte seni ben oraya sokacağım oğlum falan diye düşünen savcının hatası. Bakalım ama yine de başka davalar açılırsa konuyla alakalı, çünkü bu Halyna Hutchins'in ailesi bu konuyu burada bırakmayacağız, peşine düşeceğiz gibi bir takım açıklamalarda bulunuyorlardı. Yani öyle bir şeyler olursa yine onlardan konuşuruz. Ve daha sonra da Sydney Sweeney hakkında bir video yaptım. Orada da Sydney Sweeney'nin gereksiz bir biçimde bir sürü yalan söylemesi ve böyle bir hikaye oluşturmaya çalışmasından bahsettik. Aslında şöyle bir şey var. Bu son zamanlarda böyle bir trend var.
Ya aslında ben o kadar zengin değilim. Ben zengin olsam da yani onlar gibi değilim. Ben öyle sizin şikayet ettiğiniz zenginlerden değilim tarzında bir hayat sürmeye çalışan ve kendisini olduğundan fakir göstermeye çalışan bir takım insanlar var. Halle Bailey de bunlardan bir tanesi bu arada. Hakikaten bir trend haline geldi bu. TikTok trendi haline geldi. O yüzden saçma sapan bir şey yaşıyoruz. Ve Sydney Sweeney'nin işte sıfırdan geldim, yokluktan geldim, çok zorluk çektim falan demesi de pek kabul görmüyor insanlar arasında. Uf bu zorluktan geldik edebiyatı yapmaya çalışan zenginlerden nefret diye bir yorum gelmişti. Hakikaten ama. Rage bait ile, clickbait ile yürütmeye çalışan insanlar var kariyerlerini. İşte bu Halle Bailey örneğini verdim ya, on yedi bin dolarlık New York evinde, hani kiralık on yedi bin dolar veriyor ve herkesin eline geçmeyecek bir ev ama işte ama ben o kadar zengin değilim. Ben Met Gala'ya zaten davet edilmedim. Ben oralara girecek kadar elit değilim falan gibi. Bunlarla böyle uğraştıkça işte insana bir soğuma geliyor yani. Biz neyi konuşuyoruz falan dediğim nokta tam olarak bu. Siz kimsiniz ya falan <laughs> diye böyle insanlara bir atarlanasım geliyor. Instagram'da ne konuştuk? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Gypsy Rose hakkında bir <laughs> haber çıktı tam da videosunun üstüne. Gypsy Rose erkek arkadaşından çocuk beklediğini paylaştı. Hemen böyle her şey bir hafta içerisinde falan oluyor yani dediğim gibi. Bu kadının hayatında her şey bir hafta içerisinde falan oluyor. Kocasına da böyle bir nispet yaparcasına bir takım haberler paylaştı. Gypsy Rose'un daha sonra bu konularıyla alakalı tekrar bir video gerekebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, kötü patlayacak gibi bir his var içimde. İnşallah dediğim gibi olmaz ama neler olup bittiğini göreceğiz. Cip cip durmuyor çünkü. Rahat durmuyor kadın. Batıyor yani. Rahat duramıyor. Filmlere gelelim birazcık da. Shrek haberi geldi. Allah'ım o kadar mutlu oldum ki Shrek haberi geldiğine. Yeni bir Shrek filmi yapılacakmış. Sürekli eski filmlerin tekrar tekrar yapılmasını ve devam filmlerinin çekilmesi hakikaten böyle sıkıcı olabiliyor ama Shrek filmini de çekersin ya. Ne bileyim, Shrek gider yani. Ama İnsanların çok da hoşlanmadığı bir başka haber geldi. O da Şeytan Marka Giyer filminin devam filminin çekileceği haberi. Birçok insan buna gerek var mıydı diyor. Birçok insan yani olduğu gibi bıraksaydınız hikaye zaten orada bitmişti, daha neyini anlatacaksınız diyor. Birçok insan şunu da söylüyor. Meryl Streep böyle devam filmlerine çok sıcak bakmazdı. Şimdi ne oldu da böyle işlere girmeye başladı falan diyor. Mamma Mia'dan sonra fikri değişmiş bu arada. Devam filmi çekmiyordu yoksa. Ama şimdilerde çekebilirim, olabilir gibi düşünmeye başlamış. Aynı şekilde Gladiator için de bayağı bir olay oldu. Gladiator'un fragmanı yayınlandığı zaman insanlar bayağı bir tepki verdi. Yani çok karışık yorumlar var. İlk başta herkes oha çok güzel olmuş falan diyordu. Daha sonra yani bu böyle olmamalıydı, bu olay böyle değildi falan gibi olayları böyle kafasında büyüten bir takım nerdler de çıktı, çıkmadı değil. Yani şu an bir yorum yapmak için erken gibi duruyor en azından. Yine de film çıkarsa izleyeceğiz yani.
İzleyeceğiz arkadaşlar. Kimse kimseye yalan söylemesin. O film çıkacak ve hepimiz bunu izleyeceğiz. Nepo Baby olaylarına geri dönelim ama. Meg Ryan'ın oğlu Jack Quaid annesinin kendisini savunmasına karşı böyle çıkıp bir şeyler söylemek istemişti. Annesi çünkü şey diyordu. Ama benim oğlum çok yetenekli. Nepo Baby olabilir ama ona öyle demeyin. O çok yetenekli falan diyordu. Ve Jack de çıkıp buna yani evet ben Nepo Baby'yim. Bana gelen şartların, bu şartların nasıl beni yönlendirdiğinde farkındayım falan diyor. O yüzden yani birazcık annesinin söylediklerini yumuşatmış aslında. Yani evet ben Nepo Baby'yim. Farkındayım. Ne mal olduğumun farkındayım ve bunu da iyi bir biçimde yansıtmaya çalışacağım. Elime geçen fırsatları kullanmaya çalışacağım demiş. O yüzden de birçok insanın onayını almış Emma Roberts'ın aksine. Çünkü kabul ediyor. Emma Roberts kabul etmiyor. Camila Cabello ve Shawn Mendes'i tekrar birlikte görmüşler. Kimse şaşırmadı. <laughs> Hailey Bieber öyle bir laf söyledi ki bu sonradan kesin video gerektirecek. Hailey Bieber dedi ki ailemle artık eskisi kadar yakın değilim. Kendi ailemi kurdum ve hani ben buna odaklanıyorum falan dedi. Yani Hailey Bieber'dan hiç beklenmeyecek bir olgunlukta bir hareket bu bence. Açık açık söyleyeyim yani. Hailey Bieber daha önceden böyle hani bir takım gereksiz hareketlere girmiş olsa da bu aile mevzusunu bayağı ciddiye alıyor gibi. Özellikle de babasının kendileri hakkında çıkıp işte onlar için dua edin, onlara dua edin, çok zor zamanlardan geçiyorlar, dua edin falan gibi haberleri çıkmasını henüz affedebilmiş değil. Veya ablası mı kardeşi mi, yaş farklarını bilmiyorum, hangisi önce hangisi sonra bilmiyorum ama çıkıp böyle birilerine kullanılmış tampon fırlatmasını ve bu sebeple haber olmasını pek affedebilmiş değil. Her ne kadar en başta böyle ailesiyle yakın bir imaj çizse de şu anda ailesine bir mesafe koyması mantıklı geliyor. Zaten bilmiyorum hatırlar mısınız, bir tane Sharon Nestor diye bir kadın vardı. O da önceden anlatıyordu bu Baldwin ailesinin ne kadar toksik olabileceğine dair ve işte bu baba Stephen Baldwin'in Born Again Christian denilen bir terim vardır. Her türlü haltı yiyip daha sonra ben imana geldim, ben İsa'ya inanıyorum falan diye kendilerini temize çektiğini falan düşünürler ama arada bir takım kötü olaylar da devam eder. Sharon Nestor falan da sürekli olarak işte bu Stephen Baldwin'in kendi ailesine karşı bir takım kötü davranışlarının olduğunu falan söylüyordu ve özellikle de alkolle arasının pek iyi olmadığını söylüyordu ve Hailey'nin annesinin bu duruma eyvallah çektiğini falan söylüyordu. Şimdi bu haberleri görünce Shannon'ın haklı olduğu bir taraflar varmış gibi geldi yani. Hailey'nin o yüzden ailesine karşı birazcık mesafeli yaklaşması mantıklı geliyor bana, bilemiyorum siz ne dersiniz? Bunu konuşuruz ama ileride başka haberler çıkınca özellikle de doğum zamanında falan konuşuruz gibi geliyor. Doğuma da çok kalmamıştır herhalde. Ha? Ne zaman doğuracak? Bunu benim size sormam. <laughs> Neyse. Bu aylık konuştuğumuz konular bunlardı. Daha fazlası da var. Daha fazlasını görmek istiyorsanız Instagram'a mutlaka gelin. Orada kayıtlı olarak duruyor. Temmuz ayında biz neler konuşmuşuz. Hikayeler de kayıtlı olarak duruyor. Mutlaka bakın. Hani böyle bir ya evet böyle bir olay olmuştu falan diyebileceğiniz şeyler de var. Onun haricinde bugün birazcık da Katy Perry'den bahsetmek istiyorum. Çünkü Muhteşem bir olay. <laughs> Neden bahsetmeyelim? Videoyu bitirmeden önce birazcık Katy Perry'nin bu videosundan, klibinden bahsedelim. Katy Perry sanki dünyada başka insan kalmamış gibi Doktor Luke ile birlikte çalışıp tekrar, çünkü bu ilk işi de birlikte yaptıkları Woman's World adlı bir şarkı çıkarıyor ve bu şarkı içinde çok garip bir klip çekiyor. Doktor Luke ile çalışmasını insanlar çok eleştirmişti önceden de. Yani sen hala nasıl bu adamla çalışıyorsun gibi şeyler söyleniyordu. Doktor Luke Kesha ile alakalı bir takım mevzulara dahil olmuştu. Kesha ile bir davası vardı. Kesha'ya karşı istismarda bulunduğuna dair. Kesha o davayı kaybetti ama Kesha'nın bu davayı kaybetmesindeki sebep Doktor Luke'un haklı olması değil. Kesha'nın bunu direkt olarak kanıtlayamaması. Ve bu böyle açıkçası insanlar üzerinde etki bıraktı. Kimse Doktor Luke'un iyi bir insan olduğunu düşünmüyor. Birlikte çalıştığı insanlar bile bazen Doktor Luke hakkında kötü şeyler söyleyebiliyor. Ki aralarında Doja Cat var. Hatırladığım kadarıyla. O da yani Doktor Luke'un hiç içinde bulunmadığı işleri sanki kendisi yapmış gibi üzerine yazdırdığını falan anlatıyordu. Bir Kim Petras var, her nedense Doktor Luke hakkında iyi konuşan. Onu pek kimse anlayamadı zaten ama hani bu Kesha mevzusundan sonra birçok insan kendisine karşı böyle bir mesafeli duruş sergiliyordu. Katy Perry hariç. Katy Perry daha önceden kendisine birçok hit kazandırdığı için Doktor Luke ile çalışmaya devam etmek istiyordu ve geri dönüşünde de Doktor Luke'u yanında görmek istedi ve bu sebeple de Woman's World adlı bir şarkı yaptı. Doktor Luke gibi istismar mevzularından yargılanan, oldukça cinsiyetçi bir insanın Woman's World gibi bir şarkıda yer alması hakikaten çok saçma ve hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani tamam hiciv de neyin hicvi? Neyi hicvediyorsun sen tam olarak burada? İnsanlar onu algılayamadı bir. Yani en başta feminist marşı dediler. Feminist marşı olacak şekilde bir şarkı yapıyoruz falan dediler. Ama tutmadı yani. Öyle bir feminist marşı olmadı. Doktor Luke'un yapmış olduğu Woman's World adlı şarkının bir feminist marşı olması Trump'ın çıkıp kadınları çok seviyorum demesi gibi bir şey. Yani zaten şarkı sonra bir de çok garip bir kliple çıkınca da insanlar ya bu ne, biz şu an ne izliyoruz, biz şu an ne dinliyoruz falan demeye başladılar. Katy Perry'nin istediği gibi bir etki yaratmayınca da Katy Perry olayı savunmaya çalışmaya başladı. Yani male gaze'i hicvetmiyorsun. Doktor Luke'u hicvetmiyorsun. Cinsiyetçiliği hicvetmiyorsun. Tam olarak neyi hicvediyorsun sen? Neyi alay alıyorsun? Feminizmi mi falan demeye başladılar insanlar haklı olarak. Bakın sadece internette konuşulanları söylüyorum ben. Bu zamana kadar internette bahsi geçen mevzuları anlatıyorum. Katy Perry'nin çok kötü bir iş çıkardığı söylendi. Yani bu şarkısının zaten güzel olmadığını ve klibinin de hiç güzel olmadığını, çok kötü olduğunu falan söylediler. Ya şunu da bekleyen oldu. Acaba reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünüp ne yaparsa kabul göreceğini mi düşünüyordu falan diye söyleyenler oldu. Ama artık reklamın iyisi kötüsü var ya, hani artık insanlar özellikle de magazin konularında ünlülerin saçmalıklarını tolere edebilecek bir noktada değiller ya. O yüzden belki de Katy Perry çok fazla kötü tepki aldı denilebilir. Belki eskiden olsa saçma bir şeydi evet ama deyip geçip Herkes hayatına devam ederdi ama şu anda hani hakikaten hiç kimsenin böyle ünlülerin saçma sapan apır sapır davranışlarına böyle bir tolerasyonu kalmadığı için Katy Perry de havada kaldı gibi yani. Bana da öyle geliyor ama her neyse. Ama ben şunu da görüyorum ya, iki bin yirmi dörtte bunu çok fazla gördük şimdiye kadar olan zamanda yani. Yani toksikleşen bir ünlü kültürü var ya, magazin adı altında saçma sapan şeyleri insanlara yedirmeye çalışılan kültür. İşte onun bayağı bir zarar gördüğünü ve ileride bunun toparlamasının da zor olabileceğini görüyorum ben. Umarım gerçekten öyle olur. Yani saçma sapan şeyler böyle magazin kisvesi altında kabul görmez ve saçma olan şeyleri, kötü olan şeyleri daha net bir biçimde konuşabiliriz. Bu ay benim çıkardıklarım bunlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Nelerden bahsetmek gerekirdi? Veya bu yaşanan olaylar hakkında yorumlarınız nedir? Aşağıda okuyacağım. Yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ederim. Yorum okumayı gerçekten çok özlemişim. İnşallah önümüzdeki dönemlerde daha fazla yapacağım bunu. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.